Merhaba sevgili seyircilerim. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Saatlerimiz 4.50'yi gösteriyor. Hava birazcık soğuk. <clears throat> Evet. Sanki kar öncesi bir soğuk gibi geldi bana. Ama tabii burası Denizli. Yağsa bile az miktar bir şey yağar diye tahmin ediyorum. Evet sevgili seyircilerim, bugün konu olarak sanal alemde ilişkileri seçtim. Sanal alemde sosyal medya platformlarında bir ilişki başlatmak söz konusu olabilir mi? Ya da mevcut ilişkiyi sürdürmek şeklinde bir soru var. Popüler bir soru. Uzmanlar tartışıyorlar, konuşuyorlar. İnsanlar da kendi çapında bu tartışmaya iştirak ediyorlar. Ben de naçizane şahsi görüşümü belirtmek istiyorum. Sanal alemde bir ilişki kurmak mümkündür. Evet, gayet mümkün. İki taraf birbirini beğenir. Bir şeyler yaşamak isterler. Romantik bir ortam yaratmak isterler. Duygu paylaşımında bulunurlar. Ve evet, ilişki bir şekilde başlamış olur. Ama bu ilişki nasıl bir ilişki olur? Bu ilişki sürer mi? Bu ilişki evliliğe gider mi? Ve bu sanal ilişki şehir içi mi? Şehirler arası mı? Yani sanal ilişkiden kısa süre sonra çift bir araya gelir mi? Ya da nasıl gelir? Atıyorum, arada diyelim 500 kilometre mesafe var. Ya da 1000 kilometre. Adam İstanbul'da, kadın diyelim Samsun'da ya da Trabzon'da. Birisi şehrin bir, ülkenin bir ucunda, diğeri öbür ucunda veya dünyanın. Böyle bir ilişki ne derece sağlam, ne derece sağlıklı bir ilişki olur? İşte esas soru işareti bu. Bir araya gelirler mi? Gelirler. Çünkü ilk heyecan mesela uzun süre sanalda sohbet ettikten sonra hadi birbirimizi reelde de görelim. Hissiyatının yarattığı heyecan evet onları bir araya getirebilir ama sonra taraflardan birisi yaşadığı yerden feragat etmek zorunda kalacak. Bu nasıl olacak? Kurulu düzenlerini bozup bir anda, yani bir anda her şeyi geride bırakıp yeni bir dünyaya adım atabilecekler mi? Ben bu noktada zorlanacaklarını düşünüyorum. İlişki bu yüzden kısa süreli, tatlı da olsa kısa süreli bir ilişki olur. Yani uzayacağını, Bir ömre yayılacağını hiç sanmıyorum. Evliliğe dönüşeceğini, evlilikle noktalanacağını, istikrarlı, düzgün bir ilişki oluşacağını sanmıyorum. Evet, en iyisi insanın yaşadığı şehirden birini bulması ki zor olmasa gerek. Yani <laughs> sosyal medyada kişi başka şehirde yaşayan biriyle irtibata geçebiliyorsa, onun gönlünü çelebiliyorsa, kendi yaşadığı şehirde de birileriyle bir araya gelebilir, bir şeyler başlatabilir, bir şeyler yaşayabilir, neden olmasın? O yüzden daha makul, mantıklı hareket etmek gerekiyor. İnsanlar yaşadıkları yerde de güzel bir ilişki başlatabilirler. Yani birine telefon açıp hadi 20 dakika sonra buluşalım demek daha makul geliyor bana. Her buluşmada otobüse atlayıp 8 saat yolculuk yapmak bir noktadan sonra çiftleri sıkacaktır, bayacaktır. Yani insan elini attığında ona temas etmek ister. Kelimeler bir noktadan sonra yetmemeye başlar. Bakışlar bir noktadan sonra yetmemeye başlar. Tensel temas ihtiyacı ağır basmaya başlayacaktır. <laughs> Bu yüzden sanalda ilişkinin mümkün olduğunu fakat doyurucu olmadığını düşünüyorum. Oh, yanlış yere girdim ya. Öyle. Tabii sanal dünya reel dünyanın pek çok konuda yerini aldı. Artık insanlar aileleri, yani anneleriyle babalarıyla bile sanal dünyada buluşup bir 5-10 dakika sohbet ediyorlar. Yani her şey ekran ardına yerleştirildi. Bununla tatmin olmaya çalışıyorlar. Bu durum özellikle 1970'lerde siyah beyaz televizyonların evlerimize girmesiyle başladı. Sonra renkli televizyonlar, ondan sonra LCD'ler, plazmalar, bilgisayarlar, laptoplar derken akıllı telefonlara geldi sıra. Velhasıl hayatımızın çok büyük bir kısmı yine aslında ekran karşısında geçiyor. Fakat sevgililik durumu, romantizm bu bambaşka bir alan. Bunda diğer duyu organları da devreye giriyor. Yani koku, sevdiğinin kokusunu içine çekmek ister insan. Dilini onun vücudunun üzerinde gezdirmek ister, öpmek ister. Değil mi? Bunlar sanal alemde imkansız. Yani şimdilik imkansız. Yapay zeka yine beynimizin içine bir takım özel algılama özellikleri yüklerse tabii iş değişir. Ama şimdilik gerçek dünyanın, reel dünyanın reel ilişkileri hala popüler, hala revaçta diyebilirim. İnsan sanal dünyada birileriyle elbette ki sohbetini sürdürmeli. Fakat hangi diyaloglar belli bir seviyede kalır, hangileri daha üst boyutlara taşınır? Bunu da akıllı, sağduyulu, mantıklı bir birey hesap etmeli. Kendisini fazla kaptırmamalı. Çünkü aşk aynı zamanda yani heyecanla birlikte tehlikeyi de beraberinde getirir. Bazen taraflardan biri geri çekilmeyi düşünür, diğer taraf yıkılır. Aşk yıkılmayı da göze almaktır, değil mi? Tabii sanal ortamda taraflardan birinin cayma ihtimali her zaman reelden daha fazladır. Bir tür bıkkınlık, yılgınlık, bezginlik olabilir çünkü ekran karşısında o romantizmi yaşamak çünkü reele göre daha zor ve meşakkatlidir. Evet sevgili seyircilerim, Lise Caddesi civarında dolaşıyorum. Sizlerin de gördüğünüz üzere etraf pet shoplarla dolu. Kedi ve köpek mamaları yok satıyor. Bu bir taraftan iyi bir haber. Çünkü kediler ve köpekler artık yollarda sefil, aç, perişan vaziyette değiller. Her kaldırım başında, dükkan önlerinde kedi ve köpekler görüyorum. Yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında. Artık tek sıkıntılı alanları iklim. Yani havanın aşırı derecede soğuduğu dönemlerde kediler de köpekler de biraz zorlanıyorlar açıkçası. O kürkleri onları korumaya yetse de sıcak ısı iyice düştüğünde zorlanıyorlar. Bunun için de mutlaka ilerleyen zamanlarda tedbirler alınacaktır. Biraz gündemden de bahsetmek istiyorum sevgili seyircilerim. Asgari ücret açıklandı. 28 bin liranın biraz daha üzerinde bir rakam.
İnsanlar için pek yeterli olduğunu düşünmüyorum 28 bin liranın. Yani açlık sınırının 30 bin, yoksulluk sınırının 90 bin civarında olduğu bir yerde asgari ücretin 28 bin lira olması kabul edilemez. Yalnız memnun bir kesim de var. Yani şükreden, sabreden, dua eden bir kesim var. 28 bin lirayı öpüp başımıza koymamız gerektiğini söylüyorlar. Yani bunu ciddi anlamda mı söylüyorlar, şaka mı yapıyorlar orasını anlayamadım ama seslerini çıkarmıyorlar. Yani herhangi bir eleştiride, itirazda bulunmuyorlar. Öyleyse onlar için yapacak bir şey yok. Ama homurdanan, rahatsız olan fakat bunu yüksek sesle dile getirmek yerine sadece yakın çevresinde lanse eden, dile getiren bir kesim de var. Bu o kesimin de ben pek ses çıkartabileceğini, sesini yükseltebileceğini sanmıyorum. Yani 28 bin lirayı belirleyenler, asgari ücreti belirleyenler için 28 bin lira aslında ceplerinde, çantalarında bozuk para. Hayatı boyunca zorlanmamış, sıkıntıya düşmemiş kişiler sıkıntılı kesimin kaç para alacağını hesap etmeye çalışıyor. Yani inanılmaz bir derecede komik bir durum olsa gerek. Asgari ücret tespit komisyonunun neye göre karar verdiğini, nasıl karar verdiğini anlamak mümkün değil. Yani enflasyon oranına paralel bir zam gelmesi gerekirdi ama olmadı. Aslında 20 yıldır böyle ya da 30 yıldır. Yani sürekli olarak alım gücü düşüyor. Yani çünkü enflasyon oranı belli. Yapılması gereken zam oranı belli. O zam oranı enflasyon oranının altında kalıyor. Emekli maaşları için de aynı sıkıntı geçerli. Yani belki de bir emeklinin şu anki koşullar altında 42-43 bin lira maaş alması gerekiyor. Yani emekli olanların hala çalışması çok acı verici. Ama onlar da memnun gibi. Yani ben diyor evde oturup ne yapacağım diyor. Ya bu lafı yani binlerce emekliden duydum ya son 20 yılda. Ben evde oturup ne yapacağım? Yaşı 68'e 69'a gelmiş. Neredeyse 70 sınırına dayanmış ama sorguluyor. Yani evde ne yapayım ben diyor. Sebebi ne böyle düşünmesinin?
Sebebi o kişinin zaten bir hobisinin olmaması. Yani kitap okuyamaz bu insanlar. Efendim mesela kitap yazamaz, şiir okuyamaz. Şiir okumaktan haz almaz. Şiir zaten yazamaz. Hobisi yok. Bir müzik enstrümanı çalamaz. Felsefe yapamaz. Bu insanlara yapacak çok fazla bir aktivite kalmıyor. Ya kıraathanede okey, satranç, dama, iskambil oynayacaklar ya da evlerinde oturacaklar, hamur açacaklar eşleriyle birlikte ya da mevcut işlerine devam edecekler. Ya da farklı bir alana girecekler. Yani emekli olur olmaz bir elektrikli motosiklet alıp hani bu çöplerden metal, şişe, kutu, karton toplamaya elverişli vasıtalar satın alıp onunla iş yapmayı düşünen ileri yaşlı insanlar görüyorum. Hala var. Bana motorcu olduğum için soruyorlar. Bir uygun, üstü kapalı yük taşıyabilecek elektrikli motosiklet nereden alabilirim diye soruyorlar bana. İşte bu insanların hani aldıkları 15, 16, 17 bin lira emekli maaşı demek ki yetmiyor ki böyle bir yola başvuruyorlar. Acı yani, çok acı. Yani ben Pamukkale'ye gittiğimde dünyanın öbür ucundan gelmiş ileri yaşlı çiftler görüyorum. Yani mesela 70'ine 80'ine merdiven dayamış İskandinavlar görüyorum. Japon çiftler görüyorum. Yani merak etmiş Pamukkale'nin nasıl bir yer olduğunu, Pamukkale'nin tarihini, hangi imparatorluklar zamanında neler yaşandığını Pamukkale civarında, Laodikya'da, Hierapolis'te neler olduğunu, neler bulunduğunu, nasıl bir mazisinin olduğunu insanlar merak ediyorlar. Ay köpekler, korkulu rüyalar. Motosikletlerin korkulu rüyasıdır sevgili seyircilerim bu köpekler. Çünkü hareket halindeki iki tekerleklileri görünce çıldırıyorlar. Sebebini anlayamadım. Özellikle jantlara doğru saldırdıklarını fark ettim. Neyse ki bir köpeğin şimdiye kadar ben hışmına uğramadım. Tabii bu ileride de herhangi bir sorun yaşamayacağım anlamına gelmez. Dikkat ediyorum. Çok kalabalık bir köpek grubuyla karşılaştığım zaman artık ya U dönüş yapıyorum ya tam gaz aralarından geçiyorum. Sürati biraz arttırdığımda çekiniyorlar. Evet sevgili seyircilerim, bu konular dallanıp budaklanır. Yani uzadıkça uzar. Bu meseleleri 20 yıldır tartışıyorlar görüyorum. Yani sokak röportajları da 8-10 senedir var. Sonu gelmiyor bu muhabbetlerin. İnsanlar sadece temennilerini dile getiriyorlar ya da isyan ediyorlar. Evet sevgili seyircilerim, videoyu burada noktalıyorum. Hepiniz hoşça kalın. İyi bakın kendinize.